Vaktiyle çiftçi bir adamın eşeği varmış. Bu eşek ömrü boyunca adamın tüm çuvallarını değirmene hiçbir gün şikayet etmeden taşımış. Ama yıllar geçtikçe eşek yaşlanmış ve eski gücü kalmamış. Adam da yaşlanan eşeği boş yere beslemek istemiyor, ondan kurtulmanın bir yolunu düşünüyormuş. Bunu anlayan eşek sahibi kovmadan önce kaçmaya ve hep hayal ettiği şeyleri yapmaya karar vermiş. En büyük hayali Bremen'e gidip müzisyen olmakmış. Eşek böylece az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Derken yol kenarında bitkin bir şekilde yatan bir köpeğe rastlamış. Hemen yanına gidip "Bu halin ne, ne böyle köpek kardeş?" diye sormuş. "Sorma eşek kardeş," demiş köpek üzgün üzgün. "Yıllarca sahibime en iyi şekilde hizmet ettim. Ama artık yaşlandım. Eski gücümü kaybettim. Sahibim de beni başından atmaya karar verdi. Şimdi ne yapacağımı ve karnımı nasıl doyuracağımı bilmiyorum." Eşek köpeğe çok üzülmüş. "Ben Bremen'e müzisyen olmaya gidiyorum. Neden sen de benimle gelmiyorsun?" diye sormuş köpeğe. "Ben flüt çalarım, sen de davul." Köpek bu fikirden çok hoşlanmış. Böylece ikisi birlikte yola koyulmuşlar. Bir süre ilerledikten sonra yol kenarında oturan bir kediye rastlamışlar. Kedi çok mutsuzmuş. "Sana ne oldu böyle kedi kardeş? Neden bu kadar üzgünsün?" diye sormuş eşek.
Ben üzgün olmayayım da kim olsun eşek kardeş?
Demiş kedi.
Hayatım boyunca sahibime hizmet ettim. Ama artık ihtiyarladım. Sahibim de eskisi gibi fare yakalayamıyorum diye beni evden kovdu.
"Biz Bremen'e müzisyen olmaya gidiyoruz. Sen de bizimle gelir misin?" diye sormuş kediye eşek. Kedi bu teklife çok sevinmiş ve hemen kabul etmiş. Böylece bir eşek, bir köpek ve bir kedi birlikte yola devam etmişler. Az gitmişler, uz gitmişler derken bir çiftliğin yanından geçerken gündüz vakti ağlayarak öten bir horoz görmüşler. "Ne yapıyorsun horoz kardeş? Neden günün ortasında böyle ağlayarak ötüyorsun?" diye sormuş eşek.
Ah eşek kardeşim,
Demiş horoz.
Yıllardır sahibime hizmet ettim. Her sabah onu erkenden uyandırdım. Ama artık yaşlandığım için beni istemiyor. O yüzden de kümesten attı beni. Ben şimdi ne yapacağım?
Diye tekrar ağlamaya başlamış.
Üç arkadaş horoza, "Biz Bremen'e müzisyen olmaya gidiyoruz. Bizimle gelsen iyi edersin," demişler. Horoz bu fikre bayılmış ve dört arkadaş hep birlikte yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Karanlık çökmeye başlayınca da yorulup ormanda dinlenmeye karar vermişler. Eşekle köpek büyük bir ağacın altına uzanmış. Kedi ağacın alçak dallarından birine çıkmış. Horoz da en yüksek dala çıkıp tünemiş. Tam uykuya dalacaklarken horoz uzakta bir ışık görmüş.
Arkadaşlar!
Diye bağırmış.
Uzakta bir ışık var. Burası bir ev olmalı. Hadi kalkıp oraya gidelim. Belki ısınıp karnımızı doyururuz.
Bunun üzerine dört kafadar ışığa doğru yürümeye başlamışlar. Evin yanına vardıklarında en uzun boylu olan eşek yaklaşıp camdan içeriye bakmış. Arkadaşları eşeğin içeride ne gördüğünü çok merak ediyorlarmış. "İçeride muhteşem bir yemek sofrası var. Etrafında da hırsızlar oturuyor," demiş eşek. Bunun üzerine hırsızları oradan nasıl kaçıracaklarını düşünmeye başlamışlar. Önce eşek ayaklarını evin camına dayamış. Sonra köpek eşeğin üzerine çıkmış. Kedi de köpeğin üzerine tırmanmış. Horoz da en tepeye çıktıktan sonra var güçleriyle bağırarak şarkı söylemeye başlamışlar. Tam o sırada ayakları takılmış ve camdan içeri paldır küldür düşmüşler. Hırsızlar ne olduğunu anlayamamış ve ev sahibinin geldiğini sanmışlar. Arkalarına bile bakmadan hızla evden kaçmışlar. Bizimkiler de sofranın başına geçip güle oynaya karınlarını doyurmaya başlamışlar. Sonra da sevinçten dans edip şarkılar söylemişler. Derken vakit geç olmuş ve hepsi de bir köşeye kıvrılıp uyumuş. Ama hırsızlar pes etmiyormuş. Çaldıkları eşyaları almak için tekrar geri döndüklerinde evde hiç ışık yanmadığını fark etmişler. İçlerinden biri evi kontrol etmek için içeri girmiş. Ama hırsız daha ışığı yakmaya fırsat bulamadan kedi bir güzel hırsızın yüzünü tırmalamış. Köpek bacağını ısırmış, eşek onu iyice bir tepmiş, horoz da tüm gücüyle diye ötmüş. Neye uğradığını şaşıran hırsız evden gerisin geriye koşarak kaçmış ve kendini zor kurtarmış. Dört kafadar arkadaş da orada uzun yıllar mutlu mesut yaşamışlar ve her gün müzik çalıp şarkılar söylemişler.